Bir gün Nasrettin Hoca komşusundan bir kazan ödünç alır. Bir süre sonra kazanı geri götürdüğünde içine küçük bir tencere koyar. Komşusu bunu görünce şaşırır ve sorar. Hoca, bu küçük tencerede ne? Nasrettin Hoca gayet ciddi bir şekilde cevaplar. Kazanın doğurduğu yavru. Komşusu bu cevaba inanmaz ama bir şey demez. Bir süre sonra Nasrettin Hoca tekrar kazanı ödünç ister. Komşusu belki yine bir yavru kazan alırım umuduyla kazanı verir. Ancak bu sefer hoca kazanı geri getirmez. Birkaç gün sonra komşusu kazanını sormak için hocaya gider. Hoca, kazanımı ne zaman geri getireceksin? Nasrettin Hoca üzgün bir ifadeyle cevap verir. Kazan öldü. Komşusu şaşırır ve itiraz eder. Aman hoca, kazan ölür mü hiç? Nasrettin Hoca gülerek cevap verir. Doğurduğuna inandığında öldüğüne mi inanmadın? Bu fıkra Nasrettin Hoca'nın zekasını ve hazır cevaplığını gösteren eğlenceli bir örnektir. Aynı zamanda insanların bazen mantıksız şeylere inanma eğilimini de hicveder.